İnşallah Türkiye yüzyılını sizlerle inşa edeceğiz.
Türkiye Yüzyılı mottosu 2023'e damga vuracak. 13 dev proje vatandaşın hizmetine sunulacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay mecliste bütçenin son görüşmeleri sırasında konuştu. 2023 yılında hayata geçecek yatırımları tek tek sıraladı. O dev projelerden başı imkansız denilen TOGG çekiyor. Hedef elektrikli araç piyasasında küresel marka olmak. Nesnelerin interneti altyapısına sahip olan yerli otomobil 2023 Mart ayında yollarda olacak.
Ya Allah! Bismillah.
İkinci sırada Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu geliyor. TürkSat 6A'nın üretim ve entegrasyon faaliyetleri tamamlandı. 2023 yılında yörüngesine fırlatılacak.
Milli gözetleme uydumuz İMC'yi 2023'ün Ocak ayında, TürkSat 6A'yı da yine 2023 yılı ortalarında inşallah uzaya fırlatıyoruz.
İlk milli gözlem uydusu İMECE'nin uçuş modeli testlerine başlandı. Önümüzdeki yıl TürkSat 6A gibi o da yörüngesinde olacak. Türkiye yüzyılında başta KOBİ'ler olmak üzere imalat sanayi işletmeleri öne çıkacak. Verimlilik artışlarına önemli katkılar sunan model fabrikaları Kocaeli, Denizli, Eskişehir, Samsun, Trabzon ve Malatya illerinde açılacak. 2023 yapay zeka alanı içinde büyük önem taşıyor. Yeni nesil süper bilgisayar, Truba'nın yer alacağı yeni veri merkezi Ankara'da açılacak. Böylece yapay zeka alanında yapılacak çalışmalarda kapasite 5 kat artacak. Ulaşımda da her sene olduğu gibi bu senede projeler sürecek. Trakya'da kurulması planlanan doğalgaz merkezi için atılacak adımlarla da Türkiye bir enerji üssü olacak.
Enerji alanındaki yatırımlar bununla da sınırlı değil. 2023'te Enerji Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesi devreye alınacak. Öte yandan Eskişehir ve Balıkesir'de toplam 700 ton kapasiteli lityum karbonat üretim tesisi kurulacak. Pandemi döneminde dahi sarsılmayan sağlık sektörüne de yatırımlar sürecek. Kocaeli, İzmir Bayraklı, Gaziantep ve Kütahya'da şehir hastaneleri hizmete alınacak. Türkiye yüzyılında çiftçiler ve tarım sektörü de ön planda. Üreticiler hem verim düşüşü hem de fiyat sanat alanında da parlayacak. Kültür Yolu Festivalleri 7 bölgede yaygınlaşmasını sürdürecek.